Maide suresi 9. ayet. Artık Peygamberimiz kimin elini öpmüştür? Peygamberleri kim seçer? Put ne demektir? Biz o halde Kabe'ye tapıyor muyuz? O diyor filancı. Sanki ehli sünnet yetkisini birileri birine vermiş. Şu ehli sünnet bu değil. Kendi binlerce hurafe dolduruyor. Bana eserinle övün ya. Gittiğimiz mekanlarda bize ait bir şey yok. Müslümanlık diye böbürleniyoruz. Ya kardeşim önce üret. Kafir damgasını vurduğumuz insanlar bizim hayatımızı kolaylaştırırken peygamberleri kim seçer? Ve isteyerek peygamber de olunmaz. Ben Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'a hamdolsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam olsun. Sizler kıymetli cemaatimize Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlı uzun ömür sürmenizi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Allah'ım Kur'an'ı sevdamıza yol et. Allah'ım Kur'an'ı arzumuza nasip et. Allah'ım Kur'an'ı umudumuza sevinç et. Allah'ım Kur'an'ı geleceğimize ışık et. Allah'ım Kur'an'ı hak ve hakikate sokaklarımıza, caddelerimize, evlerimize, yuvalarımıza görgü kuralı et. Allah'ım hak bildiğimiz hakikati, hocamızın da etmiş olduğu gibi, ve yanlış bildiğimiz doğruları, doğru bildiğimiz yanlışların hakikatini, doğrusunu öğrenebilecek bizlere şuur, idrak nasip eyle Allah'ım. Amin. Okuyacağım ayeti kerime de Cenab-ı Hak bizlere şöyle buyuruyor. Maide suresi 9. ayet. Ve adallahu ellezine amenu ve amilu's salihati lehum mağfiretun ve ecrun azim. Sadakallahul azim. Allah iman edip salih ameller işleyenler hakkında onlar için bir bağışlama ve büyük bir mükafat vardır diye vaatte bulunmuştur. Allah iman edip, bakın iman etti yetmedi, salih amel işleyenler için onlar hakkında bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır diye vaatte bulunmuştur.
Peygamberimizin sünneti deyince adalet gelmeli, hak gelmeli, hukuk gelmeli. Efendim Peygamberimizin bir çocuğu ziyarete gittiği hastasının, kuşunun hastasından dolayı bu gelmeli. Muamelat gelmeli, ahlak gelmeli. Yoksa cübbesini giymiş, sarığını giymiş, şöyle yapmış. Bu değil. Elbette ki bunlar da olabilecek ama bunun dinden ziyade belki biraz da örf olabileceğini, Mekke adetinin olabileceğini de biraz düşünmek gerekiyor. Artı Peygamberimiz kimin elini öpmüştür? Bunu vaazın sonunda bir daha söylemiş olacağım. Peygamberimiz tek bir insanın elini öpmüştür. O da nasırlı bir eli öpmüştür. Bunun haricinde hiçbir insanın elini Peygamberimiz öpmemiştir. Aslında orada eli öperken emeği öpmüştür. O eli değil. Ele olan saygı değil. O yüzden hakikaten dinimiz bizi bugün eğer huzura, saadete, barışa, mutluluğa götürmüyorsa bir ağaç var, bir de dalları var. O zaman demek ki ağacın kökü duruyor ama dallarını biraz demek ki bir şey yapmak lazım. Dallarında bir şeyler yapmak lazım. Dört mevsim değişiyor. Öyle değil mi? Ama yine ağacın kökü kendisinde. Biz bir şey yapsan o tarihselcilik. Yapmasan iyi 1400 sene önce. O zaman kardeşim sen neredesin ya? Bu Kur'an hani evrenseldi? Kur'an'ın evrenselliği kalıyor mu o zaman? Kalmıyor. Ama gel de o kardeşimize anlat. Okuyacağımız hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Selasün men kunne fihi vecede bihinne halavetel iman men kânehullahu ve rasuluhu ehabbe ileyhi mimma sivahuma. Şu üç özellik kimde bulunursa o kişi imanın tadına erer. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek, sevdiği kişiyi sadece Allah için sevmek, ateşe atılmaktan korktuğu gibi imandan sonra küfre dönmekten de öylece korkmak. Allah'ı seveceğiz, Peygamberimi de seveceğiz ama kardeşlerim elbette ki Peygamberimizi anlamakta ne yapıyoruz? Zorluk çekiyoruz. İnsanı anlamakta zorluk çekiyoruz. Peygamberleri kim seçer? Allah seçer. Bizler yanlış yaparız. Bizler kimi seçeceğimize doğru karar veremeyebiliriz. O yüzden put ne demektir? Put Farsça bir kelimedir.
Ve sanem Arapça tekil, esnam ise çoğulu, putlar anlamına geliyor. İnsanın, beşerin haddini aşmasıdır. Put hak edilmeyene, layık olmayan canlı ve cansızı gereğinden fazla değer verilmesine Farsça'da put denilmiştir. Zaten Mekke'deki putlar da böyledir. 360 tane put var. Daha çok nereden gelir? Taif'ten gelir. Lat, Uzza, Menat bunlardır. Ve hatta Mekkeli müşrikler Allah'ın kızları ve oğulları derler. Dişi ve erkek. O yüzden Necm suresi de bu konuya izah getirir. Necm suresi Allah'ın kızı ve oğlu olup olmadığı hakkında bilgi verir. O yüzden Necm yıldız demektir. Şimdi burada put Farsçadır. Sanem Arapçadır. Esnam da çoğuludur. Put beşer için olur. Allah için tapınmaya put denmez, put diyemeyiz. Allah'a biz kulluk ederiz. Allah'a biz ibadet ederiz. Yaratmadı ki yuvayı okursun, değil mi? Allah'tır yaratan her şeyi. Dolayısıyla layık değil ki ona gereken önemi versin. Biz o halde Kabe'ye tapıyor muyuz? Biz Kabe'ye tapıyor muyuz? Yoksa biz Allah'a, Allah'ın bir nişanı olduğu için oraya ibadette, temsili ibadette bulunuyoruz. Orada asıl Allah'a yönelmiş oluyoruz. Dolayısıyla biz Kabe'ye tapmıyoruz. Biz Peygamberimiz Kabe'ye diyor ki bakın çok önemli. Ey Kabe, sen değerlisin ama seni değerli eden sen değilsin. Allah Resulü öyle diyor. Ey Kabe, sen değerlisin ama seni değerli kılan Yüce Allah'tır. Kabe'yi değerli kılan Yüce Allah'tır. Ey Kabe, müminin imanının kalbi senden daha değerlidir. Bu konuyla ilgili biliyorsunuz Hazreti Ömer'in de çok güzel bir sözü var. Ey Hacerül Esved, sen bir taşsın. Seni ben taş olduğu için değil yani sana. Peygamberimiz Allah emrettiği için bu tavafın bir nişanıdır. Dolayısıyla Peygamberimiz öptüğü için de ben seni öpüyorum. O yüzden orası Hacerül Esved tavafın başlangıcıdır. Nasıl ki mihrabın namaz kıldırma yeri buraysa orada da tavafa başladığımız zaman o hizayı geçtikten sonra tavaf olmaz. Geçmeden önce niyetimizi alırız, tavafa niyet ederiz. Hacerül Esved aynı namazın buradaki kılınışı gibi tavafın yapılış yerinin başlangıcıdır. Ama seni peygamber öptüğü için ben öpüyorum diyor. O yüzden biz hakikaten neye kutsiyet atayacağımızı, adayacağımızı bilmemiz gerekiyor.
Biz sana tapmıyoruz diyor. Sana yöneliyoruz. Allah emrettiği için, Allah emretmeseydi biz Hazreti Peygamberimize de uymayacaktık. Biz Allah Resulü'nün neyini örnek alacağız? Adaletini, insanlığını, Mekke'deki müşriklerle olan durumunu ve mücadelesini, azmini, gayretini, efendim dürüstlüğünü, güvenilirliğini, bunlar Allah'ın en önemli Resulünün sünneti. İşte ve adiullah'a itaat edin derken o ve var ya, ve Kur'an'daki olan ve Peygamberimizin ona hayata dökmüş halidir. Şimdi diyelim ki buradan anlatıyorsun Kur'an'dan, ha o diyor filancı. Sanki ehli sünnet yetkisini birileri birine vermiş, şu ehli sünnet bu değil, kendi binlerce hurafe dolduruyor, o ehli sünnet oluyor. Karşı taraf olur insan. Ya biz burada dört dörtlük değiliz, bizim de hatalarımız olur. Biz insanız. Her insan hata yapar. Peygamberler ki yapmıştır zelle denen hatalar Allah uyarmıştır. Biz sanki hoca masum, la güzel, hiç hata yapmaz. Bunu yani bu gerçekten insanlık şirazeden çıkmışız. Bunun alimlerimizin, Müslümanların gerçekten bu konuya çok eğilmesi lazım. Ya kardeşim bana eserinle övün ya. Kıldığımız camide bize ait bir şey yok ya. Gittiğimiz mekanlarda bize ait bir şey yok. Müslümanlık diye böbürleniyoruz. Ya kardeşim önce üret. İnsanlığa bir sun. İnsanlığın hayatını kolaylaştır. Kafir damgasını vurduğumuz insanlar bizim hayatımızı kolaylaştırırken biz hayatı zorlaştırmışız, hala böbürleniyoruz. Geçen mesela biri çok yoksulluk bir resmi paylaşmıştı. Çok güzel. Hem de imparatorluğumuz döneminde. Tamam, iyi de güzel kardeşim. Bak ne kadar güzel paylaşıyorsun. İmparatorluğumuz döneminde niye böyle bir şey oldu peki? Bu yoksulluk, miskinlik. Buradan hiç düşünmüyor. Şimdi o dönemi bilmediği için hemen gurur duyuyor. Amenna, yine ecdadımızla gurur duyuyoruz. Ama bak, bir de yanlışı da görmek gerekiyor. Sen ne yaptın? Yani ekonomik yönden, siyasi yönden, toplumuna vereceğin değer yönü. Çünkü zengindin, hazineler var, her şey var. Kimse, yani bak burada çok önemli. Biz yani Allah emanet etmeseydi, emretmeseydi biz peygambere bile uyamayız. Şimdi peygamberimize haşa Allah'ın statüsünü vermeye çalışan bir grup insanlar var. O kadar çok şeyler var ki. Ya Allah ona emretmese biz ona uyamıyoruz. Ve velev tegabbele aleyna ba'dal egabil. Hakka suresinde ne diyor? Ey peygamber, sen kendi heva ve hevesinden bir şey uydursan seni perçeminden tutar verir. Allah peygamberine böyle derken bizlerin yaptığı durum. Peygamberleri kim seçer? Peygamberleri Allah seçer.
Allah Zuhruf suresi 31, Furkan suresi 41-42. Kur'an okumuyoruz ki. Ancak Kur'an'ı işte belli günlerde, zamanlarda okuduğumuz için bizler burada bir zaafımız düşmüş oluyoruz. Ankebut 48. Peygamberleri Yüce Allah seçer ve isteyerek peygamber de olunmaz. Ben istiyorum peygamber. Yok. Ama bizim o kadar saf ve masum iyi insanımız ve bu kadar da aldatılmaya uygun insanımız var ki kardeşim gerçekten çok zor. Yani şöyle peygamberim diye çıktı ve kitle topladı. Ya kardeşim hiç Kur'an okumadığımız ne kadar ortaya çıkıyor? Ya bir daha peygamber gelmeyecek yani. Gelmeyecek. Peygamberlik noktası noktalandığı halde ama peygamberim diye insanın peşine giden veya bu cincilikten, muskacılıktan, üfürcülükten şu kadar şu duayı oku şöyle ol. Ya önce bir yap sen, sen bir ol. Sen bir ol da millete bu parayı dağıt bakalım. Fakir bir Müslüman bırakma. O yönden akıllı toplum yetiştirmenin en başta olması gereken kuralı aldığımız eğitimin nerede, nasıl ve ne işe yarayacağını toplumumuza, halkımıza öğretmektir. Eğer toplum aldıklarını eğitimin nerede nasıl kullanabileceğinin eğitimini alırsak o toplumun sırtı yere gelmez. Çünkü artık o toplumu kimse kandıramaz. O toplumu kimse kandıramaz. Dolayısıyla peygamberleri Allah seçer ve Allah'ın seçmiş olduğu peygamberlere de bizler uyarız. Dolayısıyla biz parça gördüğümüz için bütünü bu şekilde kavrayamıyoruz. Allah'ı peygamber seçer ve Allah seçmeseydi biz o peygambere uymazdık bile. Demek ki bir ahkemil hakimin, hakimler hakimi Allah'tır. Eğer biz peygamber seçseydik, kaş yapayım derken göz çıkarırdık. Kaş yapayım derken göz çıkarırdık ve biz parça gördüğümüz için bütünü maalesef kavrayamıyoruz. Olayların arkasını biz bilemeyiz. Allah biliyor. Allah bildiği için de bu yetki Rabbimizin elinden. Allah bütünü gördüğü için de peygamber toplumun bütününe gelir ve biz sınırlı olduğumuz için peygamberleri seçseydik toplum ne olmuş olurdu? Bugün bitmiş olurdu. Bizim elimizde bu yetki olmuş olurdu. Bugünkü bu dağınıklık. Ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferragu derken ihtilafı rahmet görüyoruz.
Ama herkes birbiriyle kavgalı. O onunkine tukak atıyor, bu bununkine tukak atıyor ve dolayısıyla Kur'an'ın, Allah'ın bize bir vahyi göndermiş, bu vahyin çeşmesinden herkes içse, aynı kıbleye yönelmiş, aynı peygamberin yolundan ve izinden hepimiz de gitmeye çalıştığımızı söylüyoruz. Ama belli bir noktaya herkes kendi cemaatine çağırmış oluyor. Çağırdığımız için de dağınıklık ortada baş gösteriyor. Dolayısıyla çünkü insanoğlu böyle. İnsanoğlu böyle. O yüzden Allah insana peygamber seçme yetkisini vermiyor. Vermiyor. Bugün mükemmel bir dini bakın insanlık ne hale getirdik. Tamam, Allah'ın koruması altında ama yetti mi? Koruması altındaysa bugün insanlık yine kendine göre bir takım yorumlar yaparak o zaman şu insanlığı diriltmeyecekse bu Kur'an süs olarak raflarda mı duracak? Hayatta olmayacaksa, yaşantımıza dair bir emareler gözükmeyecekse o zaman bu Kur'an süse mi indirdi Allah peygamberlere? Ve diğer peygamberlere de gelen emirler var Kur'an'da. Dolayısıyla Hazreti Peygamberimiz ne diyor? Ey müminler! Beni ilahlaştırmayın. Kimler gibi? Acemlerin şahlarını övdüğü gibi. Havarilerin İsa'yı bu şekilde ve ondan sonrakileri ilahlaştırdığı gibi siz de beni ilahlaştırmayın diyor. Bunu Peygamberimiz diyor. Hani ben bunun Ataşehir Mimar Sinan Camii'nin altında Roman kardeşlerimizle bir piyesini yapmıştım. Onlar Peygamberimiz 12 insanı biliyorsunuz Necaşi'ye göndermişti. Necaşi de oradaki konuşmalarında sizler diyor insanların önünde eğilir misiniz? Hemen içinden Peygamberimizin gönderdiğinden Peygamberimiz dahi olsa biz insanların önünde eğilmeyiz ey Necaşi. Bize Peygamberimiz bu öğretiyi verdi. Biz ancak Allah'ın önünde eğiliriz demişlerdi. Ve gerçekten bakarsanız zaten bunu çağrıda görmeniz lazım. İslam tarihine bakarsak bu olayı görmemiz lazım. Ve o Necaşi olayına bakın biz bunu piyesleştirdik Mimar Sinan Camii'nin altında. Gerçekten çok muhteşem olmuştu. Ve biz bunu Romenlerle yaptık bakın. Ataşehir Yeni Sahra'da pazarın kurulduğu, çarşamba günleri pazar kurulur. Orada bir kahve vardı. Kumarhaneyi kapattık. Allah'a hamdolsun. O hâdâ min fazl Rabbi, bu Rabbimin bize ikramı oldu.
Kumarhane kapanınca, hatta oraya Kur'an kursunu kurduğumuzda önce bir binanın 4. katındaydık. Çiğ köfteciye geldi bir kardeş. Hocam dedi ya, Allah senden razı olsun dedi ya. Orada Kur'an sesleri duyunca ben içkiyi de bıraktım. O da iyi bir klarnet çalardı. İyi bir klarnet ustasıdır. Gerçekten harika çalar. Dolayısıyla ben de dedi içkiyi bıraktım dedi. Allah senden razı olsun dedi. Dolayısıyla biz öyle bir kahveydi gerçekten. O kahve şu an hatta gidilip de bakılabilir, görülebilir. Şu anda öğrenci de var, okuyor. 4-6 yaş Diyanetinde hocaları geliyor ve okuyor. Dolayısıyla demek ki insana dokunmak gerekiyor. Ama bu hurafelerle olmaz. Yanlış bilgiler. Ama o da dokunuyor tabii. O da yanlışıyla dokunuyor. Herkes bir şekilde dokunuyor. Hiçbir alan boş değil zaten. Ama o da görevini yapacak. Ama biz de görevimizi yapmalıyız. Biz de görevimizi yaptığımız zaman bu vazife yerine getirmiş olur. Biz evimizde ateş var diye ateşe kızacak mıyız? Hayır. Ateşin görevi yakmak. Ama ihtiyacımız olduğunda bütün işimizi orada hallediyoruz. Biz var diye kötülükler kızıyoruz. Kızmamamız gerekiyor. Kızabilir miyiz? O da olacak. Ama o görevini yaparken acaba biz yapıyor muyuz? Bizim burada sorumluluğumuzun bizde olduğunu biz bilmeliyiz. Biz görevimizi yapıyor muyuz diye biz kendi kendimize bu sorguyu kardeşlerim sormamız gerekiyor. Biz gerçekten görevimizi yapıyor muyuz? O yüzden bunun sorumlusu, müsebbibi bizleriz kardeşim. Allah hayatlara acıdığı için hayatları kolaylaştırmak, iradelerimizi sağlamlaştırmak, şahsiyetlerimizi diri tutmak, mahrum ve muhtaç etmemek, insan şeref ve izzetiyle yaşasın diye Cenab-ı Hak bizlere din göndermiştir. Bugün huzur bulamıyorsak, coğrafyamız huzur bulamıyorsa, evlerimiz, sokaklarımız, caddelerimiz Kur'an'ın süsüyle süslenmemişse, ahlakıyla, edebiyle, adaletiyle, her türlü güzel davranışlarla bezenmemişse, o zaman bu vahyin hayatımızda ne kadar değeri var? Veya insanlığa biz yön veremediysek, sosyal hayatta bizim, sosyal medyada olsun, evimizde olsun, camilerimizde olsun, iş yerlerimizde olsun, bize ait, Müslümana ait bir tane işaret, emare yoksa, o zaman kusura bakmayalım ama sanki alemin sırtına yüküz. Biz yük almaya geldik, yük olmaya değil. Ve o insanlar bizim hayatımızı kolaylaştırırken biz onlara kafir, zındık, zart, zurt bir takım şeyleri onlara yüklüyor. Ama o insanlar bizim hayatımızı kolaylaştırıyor ama. Birçok izleri var.
O yüzden demek ki kardeşlerim, bizlere çok güzel sorumluluklar düşüyor. Cenab-ı Hak bu sorumlulukları yerine getirmeyi hepimize nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Yanımızda metfun bulunan Ahmet Çelebi Hazretlerinin ruhu şad olsun. Her bir geçmişlerinizin mahallemizde, Karacaahmet'te, köyümüzde, beldemizde yatan bütün geçmişlerinize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Kabirleri pür nur olsun, makamları cennet olsun. Cumanız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.